Bölüme başladık kardeşim gördüğünüz gibi. Bu da evimiz. Maşalardan ev yapmış kendine. Hadi bölümümüze başlayalım o zaman. Birinci bölüm
Başlasın.
Başlasın. Kötü Azralar birinci bölüm. Arkadaşlar başladı bölüm.
Sonunda rahat bir gündeyim ben. Şu kötü azralar yüzünden ağzımda hep kanın içinde kaldı.
Tatlışla köpek Bonnie'nin annesi. Köpek Bonnie ölüyor.
Allah seni
Ben köpek Bonnie'yi öldüreceğim.
ağzına tükürdüm kız.
Allah senin belanı versin. Öldürdün beni.
Hep sizin yüzünüzden bu şeyler.
Ay anne uyanayım anne. Ne oldu burada? Neden çok ses var? Neden yerde kan var?
Şu ağzına tükürdüğümün kanlı azrası yüzünden.
Ay anne, Allah belasını vermesin. Pardon versin ya. Tatlış nerede?
Tatlışı ben kursundan alıp geliyorum.
Korsanda mı?
Evet alıp geliyorum.
Ay. Abone olup like atmayı unutmayın. Ben köpek Bonnie.
Tatlış geldi.
Tatlış.
Ay, abi seni çok özledim.
Ay. Anne bu kan neydi ki?
Ağzına tükürdüğümün şey yüzünden.
İyi Azra, ablam beni çağırdı da ben onun yanına gidiyorum anne.
Tamam oğlum. Ben sen, seni götüreyim tamam mı? Kötü Azra'ya falan gel.
Tamam anne. Ama köpek Bonnie anne. Abim nerede kalacak? Onu Azra'ya vereceğiz.
Bugün onlarda kalalım mı çocuğum?
Evet, onlarda kalalım.
Hadi gel. Ay köpek bana düşmüş. Başla. Tık tık tık.
Gelin gelin beni Azra. Kimsiniz siz? Kötü ablamsınız. Ay canım. Ne yapıyorsunuz ya?
Ay!
Bugün de diyorlardı ki iyi Azralar dolaşıyormuş burada. Onu dövün falan diyorlardı. Size geldi mi ya kötü Azralar?
Geldi geldi.
Ne yaptı size?
Vallahi ağzına tükürdüm ben onun.
Oo, iyi yapmışsın canım gerçekten ya.
Kahve getir de içelim kız.
Köpek Bonnie. Ne istiyorsun sen? Kokola istiyorum.
Ay köpek bunu sana yazar yani. Sen ne iç biliyor musun yaban mersini ye. Ama çok istiyorsan bir bardak içebilirsin.
O zaman abla, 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 kız, Fatoş sen ne istiyorsun?
Hayır ben de bir kola alayım. Köpek Bonnie'ye de küçücük bardakta getir. Ne? Su getir köpek Bonnie'ye.
Ay, Ay tamam, ne istiyorsanız ben gidiyorum gidiyorum. Ay, köpek pony benim bir oğlum vardı, onunla oynamak ister misiniz?
Evet. Ne yapıyorsun?
Adı Hasan.
Benim adım Hasan. Çok sevdim seni. Gel hadi oynayalım. No, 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 no.
Hasan oğlum, sen ne istiyorsun?
Ben de bir tane koyay ayı alayım. Ayı yemeyi seviyorum.
Tamam o zaman.
Hasan sen neden ayı yiyorsun? Çünkü ayı benim.
Al bakalım, al al. Köpek pony sana su getirdim.
Aa, en sevdiğim şu rengi.
Sana da şey getirdim. Ee, işte sana da arı getirdim. Sana da kola getirdim.
İçine.
Ay canım, kötü azralar burayı basabilirmiş bu arada. Hepimiz döveriz. Neyse ben de bir mutfağa gideyim de su içeyim.
Hayır tamam ben. Dikkatli ol canım, kötü azralar gelebilir.
Tamam. Ay benim oğlum üniversiteden geldi de. Adı bu. Gördünüz mü? Adı Joker. Alın. Kim bununla oynamak ister? yirmi iki yaşında.
Oh, halen çok küçükmüş. Ben otuz iki yaşındayım. on bir yaşındayım ben de. Joker oynayalım mı? Ama benim her zaman arkamdan hayalet basıyor. Aa, hayalet Joker. Korkma korkma. Aa, arkamda hayalet bastı, koş.
Aa, hayalet var.
Korkma korkma.
Aa, hayalet var.
Korkmayın korkmayın ya. Kağıttan.
Aa, hayalet var.
Kağıttan kağıttan bak kağıt.
Tamam. Aman neyse.
Ay kızlar şu hadi bu çocuklar burada eğlence parkında otursun, biz de bir kahve içelim.
Evet, biz bir kahve içelim.
Ha ha ha! Geldim ben kötü Azra'yım, iyi Azra'yla kavga ediyorum.
Annem bana savaş öğretmişti. Ağzına tükürdüklerim. Ağzına tükürdüklerim.
Gitme oradan pis Azra, ben iyi Azra'yım.
Ağzına tükürdüm.
Aha, ben gidiyorum.
Annem bana savaş öğretmişti.
İyi misin kardeşim?
İyiyim iyiyim.
Jake iyi misin? İyiyim.
İyiyim iyiyim.
Sen iyi misin? İyiyim.
Evet.
Ah, sonunda be şu aptallardan kurtulduk. Aa, çocuklar bir şey mi oldu? Yok olmadı anneanne. Tamam. Hadi bugün burada kalıyoruz. Yatın.
Yatın yatın.
Kötü azralar gelirse diye bir alarm kurduk oraya değil.
Hadi sen de uyu bakayım. Ben de uyudum anne.
Sen anne, sen şöyle uyu canım. Ben oynatayım mı? Ha ha ha, ben geldim yine. Allah Allah. Tatlış kaçıralım.
Allah Allah. Ay bu ses ne ya? Tatlış nerede? Neyse ya su içmeye gitmiştir belki. Ben de bakayım. Su da yok. Tatlış. Telefon mesajı var burada. Gidemiyorum. Ha ha ha. Ben güzel. Tatlışı kaçırdım. Malikanedeyim. Eğer elli milyon dolar verirseniz tatlışı geri getireceğim. Ha ha ha.
Ah, telefonu kıracağım. Bu sesli mesaj nasıl bir şey? Kalkın hadi. Tatlışı kaçırmışlar.
Tamam anne tamam.
Ha ha ha. Seni öldüreceğim, geberteceğim.
O ses neydi?
Kötü ayıcı. Oğlum neydi çabuk söyle. Oğlum neydi? Kötü ayıcı seni buldum işte. Söyle oğlunu. Söyle.
Anne! Anne! Anne!
Gel.
Anne!
Oğlum neredesin?
Anne!
Oğlum. Oğlum. Çok sinirlendim. Çok sinirlendim. Çok sinirlendim. Ah. Oğlum gel oğlum.
Anne bu ne burada bir şey bırakmış.
Ona bakayım bir. Allah Allah. Allah Allah. Bu ne acaba ya? Bu ne ya? Aa, bilmece olabilir. elli milyon dolar fişi. Zengin olduk. Allah.
Ne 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 ne. Hadi gelin kendimize güzel bir malikan. Anne burayı alalım mı? Bu da çok güzel.
Tamam o zaman.
Hadi herkes binsin komboya. Oha kamyonda bir şey.
Hadi ben de bineceğim. Şükür oğlum da binecek.
Hadi.
Ha ha. Ben de onların şehrinin içine gizlice gireceğim. Onlar görür şimdi. Ha ha ha. Girdim içine.
Ay hangi malikaneye gitsek?
Ha ha ha. Geziyoruz içinde. Aa, ölüyorum. Ölüyorum. Kötü. Ne oldu be? Ana! Kan akıyor üstündeki köpek poninin. Ana! Kan akıyor ablasını.
Ana! Jacker'ın da akıyor.
Ana Yazdıran'ın da içinde kan akıyor.
Bakın ama! Anneannem. Seni ben öldürmemiştim. Mezarını hazırda istiyorum.
Arkadaşlar. Pum! Bölüm bitti. Bu arada diğer bölümün özetini paylaşmayacağız. Abone olup like atmayı unutmayın. Dilerim. Her zamanki sözüm.